Ee, yine sizinleyim. Ee, bugün yine sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Size bugün inşaatçı bugünü göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Bu nedir ya abi? Bir git. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz inşaatçılarınız kamp yapıyor gibi duracak. Böyle dışarıda. Bug bu. Evet arkadaşlar. Boşta önce inşaatçınız olmalı. Gördüğünüz gibi. Benim iki tane var ama ben bir tanesini yapacağım. Gördüğünüz gibi bu inşaatçı bu. Tutup kırmızı yere getiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kalacak. Kırmızı yere getiriyoruz. Buraya basıyoruz. Yani düzenleme yerine. Tasarım düzenle deyip direkt kaydet diyoruz. Bu kadar. Çıktığımızda burada değil. Gördüğünüz gibi inşaatçı kamp yapıyor pozisyonda. Öbürkünü de yapmak istiyorum. Ee, nerede öbürkü? Orada. Ama ha, çalışmıyor, tamam. Bunu da buraya alıyoruz. Buradan aynısını düzenle yapıp buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da buraya geçecek. Evet arkadaşlar. Böyle. Bugün videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum.